لا تأخذه سنة له ما في السماوات من ذا الذي يشفع
İfrit. İsmin ne senin? He? Bir daha söyle. Adını söyle.
No.
عنده إلا بإذنه يعلم ما بين
Naat.
Evet.
أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه
Naat kaç yaşındasın?
Bin iki yüz.
إلا بما شاء.
Bin?
İki yüz.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده
Bin iki yüz yaşındasın.
Evet.
حفظهما وهو العلي العظيم.
Müslüman mısın, Hristiyan mısın sen?
Hristiyan.
بسم الله الرحمن
Hristiyansın.
Evet.
Allah de bakayım.
الرحيم.
Hayır.
Söyle.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا
Allah de. Bir kere Allah de.
Hayır.
Allah de.
تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
Hayır. Hayır.
Kime tapıyorsun sen peki?
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
He? Kime iman ediyorsun? Kime inanıyorsun sen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
İblis.
الله لا إله إلا
Kime?
İblis.
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
İblise tapıyorsun. Nasıl Hristiyansın sen peki? Hristiyan iblise mi tapar? He? Hazreti İsa'yı sevmiyor musun? He? Hazreti İsa'yı seviyor musun?
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو
Evet.
Hazreti İsa iblisi seviyor muydu peki?
العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة
He? Seviyordu.
Evet.
ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Günümüzdeki Hristiyanlar da böyle. Sözde Hazreti İsa peygamberleri ama iblise tapıyorlar. Günümüzdeki aynı insan Hristiyanlar da böyle, bak cinlere de böyle.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Peki senin bu Müslümanın bedeninde ne işin var Naat? He?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Büyüyle girdim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
Kim yaptı bu büyüyü? He?
Hoca yaptı.
وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا
Hangi hoca? O hoca büyü, hoca büyü yapmaz. Kendisine hocayım diyen
Büyü
يحيطون بشيء
bir
yaptıran
من علمه إلا بما شاء.
o
kişiyi mi soruyorsun?
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
o büyücüdür. O yapan o büyücünün adı ne? Onu söyle bana önce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
Yapan kişi Ahmet.
İsmi Ahmet mi?
لا تأخذه سنة ولا نوم
Evet.
Nerede bu?
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
Kayseri'de.
Kayseri'de Ahmet Hoca.
ولا بشيء من ما شاء.
Evet.
وسع السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sözde hoca. Sözde hoca.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Peki kim yaptırdı? Kim gitti bu Kayseri'deki Ahmet Hoca'ya?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
Rukiye.
Kim?
له ما في السماوات وما في الأرض
Rukiye.
Rukiye kim?
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Sakin konuş.
Peki Naat, sen bu Ahmet'in cini misin?
Evet.
Ahmet'e niye biat ettin peki sen? He? Ahmet sana ne veriyordu ona biat ettin?
Altın.
Altın mı veriyor?
Evet.
Allah Allah. Bu cinler altını çok seviyorlar ha.
Seviyorum.
Cinler altını çok seviyorlar. Naat. Seni Allah için davet ediyorum. Müslüman olur musun?
Evet.
Olur musun Müslüman?
Evet.
O halde söylediğimi tekrar et. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
e, ve eş bu söylediğine canı gönülden iman ediyor musun?
Evet.
İman ediyor musun?
Evet.
İman ediyor musun?
Evet.
Allah'ı Rabbin kabul ediyor musun? He? Allah'ı Rabbin kabul ediyor musun? Hı? Ne oldu? Hani kelime-i şehadet getiriyordun biraz önce. Melun. He? Allah'ı Rabbin kabul ediyor musun? He?
Bir, bir şeyden mi korkuyorsun? Birinden mi korkuyorsun? Ne oldu?
Şey, şeytandan korkuyor.
He? Şeytandan mı korkuyorsun?
İblis evet.
İblisten korkma.
Allah'ın şeytanı.
İblis Allah.
Tehdit ediyor.
Ne diyor iblis sana?
Bu, şu an burada değil mi o?
Öldürürüm diyor.
Şu an burada.
Evet, burada.
Burada seni şey yapıyor, kontrol ediyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Allah'ın adıyla başlarız. Hiç korkma, şeytan sana zarar veremez. Allah izin vermediği müddetçe şeytan senin kılına dahi dokunamaz. O yüzden şeytana olan korkunu şöyle bir kenara bırak. Sen söyle bakayım, ben Allah'a iman ediyorum. Söyle.
Ben Allah'a iman ediyorum.
Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman ediyorum. Söyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Söyle. Söyle, Muhammed Allah'ın hem Resulüdür
Muhammed Allah'ın Resulüdür ve kuludur.
ve kuludur. Tamam, sen şu anda Müslüman oldun, doğru mu?
Evet.
Peki Müslüman Müslümana zulmeder mi Naat?
Hayır.
Etmez. Bak sen bizim artık din kardeşimizsin. bin iki yüz yaşında bir cinsin. Naat.
Evet.
Müslüman Müslümana zulmetmez. Bu adam Müslüman, bak adı Hacı Ramazan. Müslüman Müslümana zulmetmez. Bu bedenden çıkacak mısın?
Evet.
Çıkacaksın. Hangi azasından çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? He?
Enseden.
Enseden olmaz. Enseden çıkamazsın. Kusarak mı çıkacaksın? Ellerden mi çıkacaksın? Ayaktan mı çıkacaksın? Kusarak mı çıkacaksın? Bunu tut abi sen ağzını. Şimdi kusarak vücudu terk etmeye başlıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yauduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. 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 Ve la yauduhu hıfzuhuma ve huvel.
Sen de mi sordun?
Kendimdeyim ya.
Ha, tamam.
Allah Allah. İyisin.
İyiyim iyiyim.
Elhamdülillah.
O dışarı çık.
İyisin değil mi şu an abi? O biraz önceki hallerin gitti. Allah Allah.
Niye ben böyle oldum ya?
Elhamdülillah. Hatırlıyor musun sen biraz önceyi? He?
Yok, hatırlamıyorum.
Biraz önce olanları hatırlıyor musun?
Ay Allah.
Hatırlamıyorsun. Allah'ım ya.
Cin ya.
Abi hızlıca bir abdest aldıralım.
Abdest al git.
Gel hızlıca bir abdest aldıralım. Gel.